Hop hop Gangnam Style. Hop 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 Gangnam Style. Önceden herkes Gangnam Star diyordu. <laughs> Gangnam Style.
Gangnam Style. Tamam, aynısını.
Hayır, Gangnam Star diyorlardı.
Star ne alaka?
Gangnam. Ama ben Star diyorum en azından, bilmiyorum başkalarını. Niye şeydi o? Görüntü buğulaştı. Görüntünün içine etti.
Bayağıdır da yemiyorduk da hani. Bir de salata yaptım yani az da pancar çorbam vardı. Dedim yiyeyim.
Neye bakıyor? Elime mi bakıyor?
Öyle yap.
Kameraya bakıyor işte, telefonu inceliyor.
Tencereye ya.
Ha.
Fırına giren bir tenceren olsun.
Şu an bana bakıyor.
<laughs> Çok yakın oldu.
Ocakta pişirdim önce. Önce ocakta pişirdim.
<laughs> Çok tatlı.
Yani benim öyle tencerem yok ya, onu demeye getiriyorum. <laughs>
Gözükmüyorsun zaten, arkanda ışık var.
Olsun.
Yatacağım. Adını yatacağım koydum.
Luna koyduk. Luna bir mitolojide ay tanrısı demek ayrıca ay anlamına geliyor. Bunun da rengi gri. Ay
Ha, oha vay canına. Benim de köpüşüm var ama dedem buldu. Köyde şu an. Adını Miri koydum. Miri. Attım kağıda.
Miri ne?
Miri. Miri. Ne bileyim.
Yoğurt döktük böyle.
Bıcı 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 bıcı. Bıcı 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 bıcı.
Onu ben de yemiyorum.
Acayip yakın oldu.
Ama bak öyle dene. Çok lezzetli oluyor.
Bunu çok merak ediyorum. Böyle bir çek çek. Korkmaz. Normalde korkuyor.
<laughs>
Bak şimdi.
O çok güzel. Aa evet, öyle yapanları biliyorum. <laughs>
Aa, elimi ısırmaya çalışıyor bak. Seni böyle tutar kaldırırım. Aa, beni çekiyor.
<laughs> Çok akrobatik. Aha bak oraya gitti.
O
Ne olacak?
dolaşıyor öyle.
Ay kabloya bir şey yapar.
Yok yok, bir şey yapmaz. Saklanıyor onun arkasına.
Ne kadar da korkak çıktın sen.
Yani çok talep, çok ihtiyacı olan talep yoksa.
Kedi karanlıkta kalıyor. Aa, ha demek geçen oynattığınız oydu.
Evet. Yere kapaklanmıştı.
Canım sen şimdi dışarıdan yapılsa en kötü 1,5 milyar vereceğim.
Asil İngiltere kedisi. <laughs>
<laughs> O gün buradaydı.
Şey, TikTok'ta şey görmüştüm.
Kağıt nerede? Al tuttum.
Ay! Zaten video bitmek üzere. 3, 2.